Evet, Memur-Sen Genel Başkanı Sayın Ali Yalçın Beyefendi'yi huzurlarınıza davet ediyorum. Buyursunlar.
Yaşı ilerlemişti. Eski ayakkabıları tamir ediyordu. Yanına oturdular ve söz sözü açtı ve söz Çanakkale'ye geldi. Cevdet Dede birden yutkundu ve anlatmaya başladı. Rahmetli babam Hafız Ali Çanakkale'de kaldığında ben annemin karnında 7 aylıktım dedi. Doğduğumda çok zor bir hayat beni bekliyordu ve hayatımız çok kolay geçmedi. Çok çile çektik. Bazen ekmek bulduk yedik, bazen bulamadık, çok sabrettik. Annem ben aklım erdiğinde bana bir yere gideceği zaman tembihler ve derdi ki oğlum ben pazara gidiyorum. Baban gelirse beni hemen çağır ha. Komşuya gideceği zaman yine aynı sözü tekrarlar. Oğlum ben pazara, ben komşuya gidiyorum. Baban gelirse beni hemen çağır ha. Bu böyle devam etti. Ben büyüdüm ve esnaf oldum, dükkan açtım. Bir yere gideceği zaman emekleyerek bastonla gelir, kapıdan başını uzatır. Oğlum ben filanlara gidiyorum. Baban gelirse beni hemen çağır ha. Ve artık dayanamaz bir duruma geldi. Ölüm döşeğindeydi. Sekarat halindeydi. Fenalaştı. Hakkınızı helal edin dedi. Hepimiz hakkımız helal olsun dedik. Daha sonra bana doğru döndü ve dedi ki oğlum baban gelirse ona de ki annem seni hep bekledi de. Ve birden irkildi, kapıya doğru baktı, hoş geldin bey dedi ve ruhunu teslim etti.
Seyit Onbaşıların, Hafız Alilerin, Kınalı Mehmetlerin, 15'lilerin, tıbbiyelilerin, silahı yerden kaldırabilecek güçte olanların ve eli silah tutanların tamamının seferber edildiği, Seddülbahir'den düşman girmesin ve geçmesin diye kendisini siper eden ve bu toprağa düşen şehitlerin manevi huzurunda 101. yıl dönümünde Çanakkale ruhunun ve Çanakkale mahşerinin, Genç Memur Sen'imizin çok önemli ve anlamlı bir etkinliğinde bir aradayız. Kompozisyon yarışması düzenleyen Genç Memur Sen'imizin ödül törenindeyiz. Öncelikle Genç Memur-Sen Genel Başkanımıza, ekibine, il temsilcilerine, bu sürece katkı veren jüri üyelerimize, seçimde bulunan bütün arkadaşlarımıza, katkı sunan bütün kardeşlerimize, katılan bütün arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyor ve hepinize hoş geldiniz diyorum. Çok değerli bakanım, çok değerli bakan yardımcım, belediye başkanımız, sendikalarımızın değerli başkanları, yönetim kurulu üyeleri, bürokrasimizin çok kıymetli temsilcileri, gençler, anneler, babalar, önemli bir etkinlikte bir aradayız. Genç Memur Sen'imiz kendisine yüklenen misyonun, kendisinden beklenen faaliyetin bir tanesini burada bizlerle icra ediyor. Bu çalışmaya çok ciddi katılım oldu Türkiye genelinden ve bu çalışmanın ödül töreninde kitaplaştırarak sizlere sürprizi yapıp gelen arkadaşlarımıza kitaplaşmış halini takdim etmek gibi çok yoğun bir mesainin içerisinden çıktı arkadaşlarımız. Onun için ayrı ayrı kendilerini kutluyorum. Yapılan çalışma, ortaya koyduğunuz eserler hakikaten çok dokunaklı. Okunduğu zaman hislenmemek, yeniden Çanakkale atmosferini yaşamamak mümkün değil. Çok güzel eserler ortaya çıkarmış durumdasınız. Bunlar bizi son derece mutlu etti. Katılanlar arasında en fazla kız öğrencilerimizin olduğunu gördük. En fazla eser kızlardan gelmiş. Ve onlar Şerife bacıların, Kara Fatmaların, Halide Ediplerin, Gevher Nesibelerin, Semiha Ayverdilerin 21. yüzyıldaki mirasçıları olarak, takipçileri olarak yüreklerini buraya yansıttılar ve bize yeniden bir Çanakkale yaşattılar. Onun için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Genç Memur-Sen çalışmalarıyla çıtayı her gün yükselten bir gençlik teşkilatı, kitap kritikleriyle, okuma meclisleriyle, diriliş okumalarıyla, Atölye çalışmalarıyla, konferanslarıyla, söyleşileriyle, yaptığı nitelikli çalışmalarla her gün yeni gençlik kitlesini Genç Memur Sen'le buluşturan önemli bir teşkilat. Bu teşkilat Mehmet Akif İnan'ın, sunucu arkadaşımızın da ifade ettiği gibi Mehmet Akif Ersoy'dan adını alan, babası çok sevdiği için onun adını evladına koyan ve o ismi gururla taşıyan Mehmet Akif İnan'ın, yedi güzel adamdan Kudüs şairi Akif İnan'ın kurduğu bir sendikanın, bir ahli tedrisin gençlik teşkilatıdır Genç Memur-Sen ve buna matuf, buna layık çalışmalar yürütüyor. Ben bütün arkadaşlarımızı ayrı ayrı tebrik ediyorum. Çünkü onlar 15'lilerin yolunu, tıbbiyelilerin yolunu, eli silah tutabilecek düzeyde olan ve silahı yerden kaldırabilecek güçte olan herkesin Çanakkale'ye gittiği o mahşeri mücadelenin bugünkü takipçileri olarak Çanakkale'yi yaşatmak, Çanakkale'yi anlamak, bizim yüreklerimizle Çanakkale'yi ortaya koymak için bu faaliyeti yaptılar. Ben kendilerine ayrı ayrı teşekkürlerimi ifade ediyor. Katılımlarınızdan dolayı sizlere çok çok teşekkür ediyor. Sayın Bakanımıza, Bakan Yardımcımıza ve buraya katılan bütün arkadaşlarımıza bizleri onurlandırdıkları için ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyor ve hepinize saygılarımı ifade ediyorum. Sağ olun, var olun.
Kuvvetli bir alkış.